Evet arkadaşlar, bugün e, değişik bir videoyla yine karşınızdayız. Daha önce tutmuş olduğumuz balıklardan açık havada bugün pişirip yiyeceğiz. Onun videosunu yaptık. Balıklarımızı filota şeklinde evde ayarladım ben. E, sosu için geçen bir yerden duymuştum. üç tane yumurtanın akını bir kaba aktardım. E, daha sonra bir tane limon sıktım, biraz tuz. E, işte biraz sosuna e, kekik ve e, kırmızı toz biberle pul biber karıştırdım. O karışımda güzelce avcarladım. Görmüş olduğunuz gibi kalın yerlerinde ince ince böyle dilimledim. E, tatlı su balığı, balığı olduğu için sonuçta biraz kılçığımız var. Şimdi bunu mısır unuyla unladıktan sonra tavamızda ufak tüpte pişireceğiz. Burada tavada püf bir nokta var. Ufak tüpte kullandığımız için tavayı fazla büyük almadım. Büyük bazı yerlerde görüyorum büyük tava koyuyorlar. O büyük tavaya da iyi ısınmadığı için balık yağ çekiyor. Ya balığın yağ çekmemesi için böyle ufak tava kullanırsak iyi olur. Ben şimdi bunları normal mısır unuyla unlayacağım.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust.
Balıklarımızı unladık. Şimdi pişirmeye geçebiliriz.
We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you
Balıklarımız gayet güzel kızarıyor.
should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We're reaching for The stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi balıklarımızı yarım saat gibi kısa bir zamanda pişirdik. Sosuyla beraber olunca gayet güzel oldu. Yumuşak. Yemesi kolay. Evi kokutmadık. Açık havada daha iyi gidiyor biliyorsunuz. Temiz hava, bol gıda bizim sloganımız. Videomuzu izleyip e, abone olursanız e, bize destek vermiş olursunuz. Seyrettiğiniz için hepinize teşekkürler.